Oyun gitgide avatara dönüyor bu arada yani. Gerçekten oyun gitgide avatara dönüyor ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Light the shit up.
Arkadaşlar hepinize hepinizden selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni eklenen özel teklifi alacağım. Bugün gün içerisindeki ikinci videom bu. Sabah hatırlarsanız ki TR'de ilk Zula hangi desen lan bu? Safir desenini atmıştım hatırlarsanız. Onu TRX oynamıştık ve çok büyük ilgi gösterseniz hepinize çok teşekkür ediyorum ondan dolayı. Şimdi de özel teklif alacağım arkadaşlar. Şimdi AUG'a, Kar 98'e, MP76'ya, M4'e, AWP'ye ve FNFL buraya safir desenini veriyor arkadaşlar. 2500 daha da veriyor ve tümü destansı destelerden de veriyor. Ben bunu hemen alıyorum şimdi ve çok güzel bir video geçer umarım. Güzel silahlar da destansılardan da güzel kuantumdan çıkarırız inşallah. Bakalım şöyle alalım hemen, ellerimizi seçelim hemen. Ben bunu alayım arkadaşlar. Aldıktan sonra videoyu da oraya kaydedeyim. Hemen açmaya başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi özel teklifimizi de aldık. Bakalım 1000 materyalimizi verdi. Şuradan beleş 1000 materyalim. Oo, bir tane daha veriyor. Aç gözlü oyun. Aç gözlü oyun. Aç gözlü oyun. Destelerimizi vermeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi destansı destelerimiz efsanede veriyormuş. Ben efsaneleri görmemiştim. Efsanede verdi. Ve görmüş olduğunuz gibi safir desenlerimiz arkadaşlar. MPT'ye, AWP'ye, Kar 98'e, AUG'a hepsine veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen bakalım. Mesela AUG'a hemen bakalım. Şöyle desene gelelim. Efsaneye gelelim şöyle. Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Aa! Zula! Desene mi ver lan? Zula! Aha verdi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi safir desen arkadaşlar. Bence çok güzel duruyor bu arada. AUG da harika duruyor bu arada. Şakam yok. Yani TRX'te o kadar güzel durmuyordu desen ama burada AUG da harika duruyor ya. Şurada bir yazı mı yazıyor, bana mı öyle geldi arkadaşlar? Şurada bir yazı yazıyor ya. Kar 98'imize bakalım. Kar 98'de böyle yapmışlar. Şu gümüş, altın ve gümüş desen gibi yapmışlar. Gümüş desen bende varsa göstereyim arkadaşlar hemen gümüş desen. Bakın gümüş desenin aynısını yapmışlar ama sadece mavisini yapmışlar. Bence Kar 98'de tamamen böyle masmavi yapsalarmış güzel olurmuş aslında. Ama Kar 98'de kesinlikle Dolunay daha güzel duruyor bu arada, ben bunu değiştirmem. M468'imize de vermişlerdi desenimizden. Şöyle bakalım M468'imizde mekatronik üst eklenti vardı. Ben mekatronik de takalım. Bence güzel duruyor bu arada. Harika duruyor. Cidden çok güzel duruyor. Başka hangi silahlar vardı ya? AWP'de vardı değil mi? AWP'ye de bakalım. AWP sihir desen. Üf, AWP'de bu arada harika duruyor. Ucuna da şöyle bir neon kuantum taktığımızda bence gayet güzel duruyor arkadaşlar. MPT, he MPT'yi unuttuk. Bak MPT'ye çok oynayan arkadaşlar, MPT'yi de gösterelim onlar için. Heh, buldum MPT'yi.
Evet, şöyle gelelim. Sevgililer günü desen de var bende arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi, ama bizim olayımız sevgililer günü desen değil. Bizim olayımız safir desen. Görmüş olduğunuz gibi safir desen masmavi. Şurası biraz altın sarısı duruyor. O birazcık saçma olmuş aslında. Ön eklentiyle yine bunun gümüş kuantumda güzel durabilir. Siyah kuantumda güzel durabilir. Bunda benim mekatronik refleksim maalesef yok. MPT'de yok. Ama ne yapalım, MPT zaten oynamıyoruz. Biz AUG oynuyoruz. Kar 98 oynuyoruz. AWP oynuyoruz. D115 oynuyoruz. Bakalım. Şimdi diğer desenlerimizi de açalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çantamız neredeyse market gibi oldu. Bunun desenlerini hemen hemen açalım yani. Çok önemli bir şey yok. Sadece güzel çıkan yerleri gösterelim sizlere. Mesela buradan mekatronik refleks çıkarsa onu gösteririm. Bakalım çıkacak mı? Bok da çıkabilir yani. Hayalet desen verdi. Bak bu hayalet desen güzel bu arada yani. Silahlara böyle hayalet, kabus, kabus dedim. Hayalet veyahut da başka bir desenin çıkması güzel oluyor. Sihir, hayalet, kehribar, böyle taarruz silahlarına veyahut da tabancalara çıktı. Tabancalarda var mı bilmiyorum ama çıkmaları güzel oluyor. AWP Kar 98'e korsan dürbün çıktı. Bende vardı ama önemli yani, yine iyi. Ya Allah aşkına Zula. Zula duy beni Zula. Artık bana düzgün silah ver Zula. Düzgün özelleştirme ver Zula. Bıktık. Bıktık. Vallahi bıktık ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Altın desene bak. Soluk soluk. Bu ne ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse, tüm destansılara geçtik. Buradan da bir kuantum. 3 tane kuantum ve biri de altın hatta, yani harika oldu. Cidden muhteşem oldu. Yani buradan da bir Terminator kuantum verdi. Zaten artık kuantumun da bir değeri kalmadı. Şimdi arkadaşlar şu AUG'u Kar 98'i deneyelim. Ben sadece AUG'da Kar 98 olduğu için öyle diyorum. AWP de varmış aslında. AWP de deneyebiliriz. Olan silahları şöyle bir takayım. Hepsine takıyorum arkadaşlar olan silahların. AWP de var burada. AWP'yi takalım. Ondan sonra Kar 98 takılı zaten. TRX sabah TR'de ilk bunun videosunu yayınlamıştım ve bunu da taktım. AUG'um zaten takılı. Onun dışında başka bir bende olan silah da yok herhalde yani. Bende süresi olan bir silah da başka yok. Evet, şöyle ben bir F5'imi vereyim. Bu maç başlayınca maça geçelim arkadaşlar. Bu safir desenleri beraber inceleyelim. Evet, şöyle başladık. Masmavi safir desenimiz. Elimde sis kalmış. Masmavi safir desen bence güzel ya. Ama bak, bu gerçek şu an bu söyleyeceğime herkes kesinlikle bu söyleyeceğime katılacaktır. Buna eminim. Şu safir desen kesinlikle artı 6 bir silahda daha güzel duruyor. Bak buna herkes katılacak. Eminim bakın. Artı 6'da çünkü eflatun bir şekilde yanıyor silah. Çünkü artı 6'da arkadaşlar silah eflatun bir şekilde yanıyor. Mesela şimdi artı 7'de kırmızı yanıyor, görmüş olduğunuz gibi. Pembe yanıyor. Artı 6'da mavi mavi yandığı için daha güzel duracaktır arkadaşlar. Kesinlikle bundan eminim. Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar şöyle short'tan bir gidelim hemen.
Allahu Ekber. AUG A3 safir desenimiz de. Bak oradaki adam o. Ya sen aa, öldü ki. Abi nasıl ölmedi o bombaya? Bu öldü, bu da öldü. Bak arkam geliyor. Kaçma, nereye gidiyorsun? Gel buraya. 6 mermim var. Bir tane daha kill aldım. Hadi bakayım. Gel gel, görmedin mi sen beni? Gördünüz siz beni, gelin. Ben burada beklerim kanka. Evet hemen şöyle kısadan gidelim arkadaşlar tekrardan. Allahu Ekber. Açılalım şöyle. Şu karanlığa bir bomba atsak adam ölür mü? Aa bak double'lara girdi. Bak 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 bak, çakala bak çakala. Onların mecbur kontrol altına alalım şöyle. Tam kimse yoksa Allahu Ekber double door'a arkalayalım. Ya ben buraya kilit... Aa bıçak yedi lan. Ne oluyor? Arkamdaki bıçak yedi, korktum bir an ya. Neyse arkadaşlar ben bir artık Kar 98'e geçeyim şöyle. Lazerimizi de kapatalım şöyle. Oğlum bu şeye döndü lan. Kar 98'i ben şeye benzettim. Mavi adamlar mı neydi bu? Onun ismini bilmiyorum ama mavi adam var ya bir tane arkadaşlar. Onun dizisi var. Filmi mi dizisi mi artık bilmiyorum hiç. Masmavi adamlar var full. Onlara benzedi artık oyun. Masmavi oldu ya. Her şey masmavi ya. Sanki şeyde, o dizideyiz sanki. O filmdeyiz sanki anasını satayım. Görmüş olduğunuz gibi vuruyoruz yine safir desenle çatır çatır. Ama arkalanmasak iyi olacaktı. Birisi öldü lan. Buna vuralım. Şarjörüm bitti, bir dakika. Oğlum ölüyordum ya. Az daha ölüyordum ya. Ha, ikisinin de içinden geçti bu arada. Mermim bitti. Noskop atardım. Ah be. Şöyle uzuna yine gidelim arkadaşlar. Kar 98'imizde. AWP'yi de deneyeceğim bu arada. AWP'yi de alacağım. Abi logoya bak be, ters dönmüş. Bak buradan adam gelecek bu arada. Geldi, vuramadım. Hemen tabancamızı çekip vuralım. Hop Allah, korktum. Korktum lan, yavaş.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
AWP alalım şöyle bir. Hemen AWP'mizi seçelim. Adamlar kısadan bizim base'e rushlamış, şuna bak. AWP bu arada artı 4'ü gerçekten çok yavaş ya. Artı ile L115 alışınca AWP arkadaşlar aşırı yavaş geliyor. Elimde de smoke var. Sen de öl kanka. Ben anca zoom koyarak öldürebilirim bununla. Yani cidden AWP artı 4 çok yavaş ya.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar siz bu desenleri beğendiniz mi? Bunları yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Allah seni belanı versin. Şurada kürtaj yapıyoruz. Kürtaj yapıyoruz.
Kürtaj yapıyor burada.
Arkadaşlar bu desenleri beğendiniz mi? AWP F'ye basayım şöyle göstereyim sizlere. Bu desenleri beğendiniz mi? Bunları yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Şöyle algımıza da bakalım. Sporcu. Hop AWP artı 4 ile oynuyoruz ya. Artı 4 ya.
AUG A3'ümüzü alalım arkadaşlar elimize. AUG A3'e de F basayım. Böyle görmüş olduğunuz gibi şöyle bir F basalım AUG A3'ümüze. Sizce nasıl olmuş bu silahlar? Bu silahlara gelmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bunları yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi siz? Bunları da yorumlarda belli edin. Ve bu arada videomuza güzel bir like atarsanız sevinirim. Hala kanalımıza abone değilseniz de aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle kırmızı bir buton var ya arkadaşlar. Üstünde abone ol yazıyor böyle. Lan kürtaj yapıyoruz şurada. Kürtaj yapıyoruz ya. Bak 155'i ararım ha.
155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor.
Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz aşağıda üstünde beyaz bir şekilde abone ol yazan ve kırmızı bir buton var. Buna basabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Öl kanka. Şöyle uzuna bomba atalım. Gidelim şuraya. Karşı takım 90. Ya biz 92 olmuşuz. Ben karşı takım 92 oldu zannettim. Hemen şöyle safir desenli olgumuzu araştıralım. Allahu Ekber. Öl kanka. Başka geliyor bak, geliyor bak, sesini duydum. Arkada dön. Bomba atayım şöyle. Size gelemez. Gelemedi. Bak. Görüyor musun? Kanser Zula işte. Hop. Sen de öl kanka. Gel buraya şöyle bomba atsak. Şöyle tarasam bomba ölürsün zaten. Tabancamın şarjörünü değiştirmem lazım. Beni görmediler herhalde. Lan kafasına vuracaktım. Maç bitti. Bak Safir desen bu arada gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Sağ taraftayım görmüş olduğunuz gibi. Bence Safir desen bu arada çok güzel duruyor. Oyun gitgide avatara dönüyor bu arada yani. Gerçekten oyun gitgide avatara dönüyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Görmüş olduğunuz gibi bugün ikinci videosunda da özel teklifimi çektim. Ve AUG'uma vesaire vesaire diğer silahlara, meta silahlara desenlerimi aldım. Ve bunları birlikte denedik, görmüş olduk. Siz de bu desenleri beğendiniz mi? Yorumlarda belli etmeyi unutmayın. 1 ile 10 arasında bir puan verin arkadaşlar. Bu dakikaya kadar izleyenler yorumlara bu dakikayı yazsınlar ve 1 ile 10 arasında bir puan yazsınlar. Bunların hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Bunların hepsini okuyacağım, haberiniz olsun. Bütün yorumları teker teker okuyorum. TR'de ilk TRX Safir, pardon TX Safir videomuza çok büyük bir ilgi gösterdiniz. Hepinize çok, çok teşekkür ediyorum. Ve 690 aboneye geçtik arkadaşlar. Yani 690 aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. Tekrardan hatırlatıyorum. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.